Herkese yeni bir videodan, yeni bir F bir yirmi iki videosundan merhabalar. Bugün F bir yirmi ikiye bir güncelleme geldi ve oynanış anlamında değişikliklerin yanı sıra Portimao pisti, Portekiz Grand Prix'si oyuna eklenmiş durumda. Bugün bu pistte yarışacağız. Zaten aşina olduğumuz bir pist ama bugünkü konumuz güncelleme içerisindeki gelen yenilikler ve hani düzeltilen hatalar. Sonraki güncellemede neler olabilecek, bunlara bakacağız. Yine benzer F bir yirmi iki ve F bir Manager videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ağustos ayında F bir Manager çıkış yapacak. Bu konuda yeni videoları kaçırmazsınız. Abone olursanız ve videoya da beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdi Lewis Hamilton'la beraber Portekiz'de Portimao'da piste çıkış yapacağız. Sıralama seansında. Şimdi en hızlı turumuzdayız. Diğer iki turumuzda çok fazla bir hız çıkartamadık. Şimdi daha iyi bir derece atma şansımız tabii ki var. Önceki turumuzda çünkü trafikte bayağı bir uğraşmıştım. Şimdi daha iyi olacaktır. Güncelleme paketi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Oynanış anlamında öyle devasa bir değişiklik yok. Zaten bu güncellemenin ana amacı Portekiz Portimao pistini oyuna eklemekti. Bunun yanı sıra gaz tepkisinde bir güncelleme var. Hani biraz daha yumuşak ve güzel bir sürüş hissiyatı elde edilmiş yeni güncelleme ile beraber. Ama diğer önemli noktalara geliyoruz. Onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Şu anda Portimao pistini kariyer modunda kullanamıyoruz. My Team modunda vesaire. Sadece online tarafta, yani Time Trial bölümünde, zaman derecesi bölümünde ve Grand Prix modunda şu anda oynadığımız modda kullanabiliyoruz. Ve gelelim en büyük sıkıntıya. F bir yirmi ikideki en büyük sorun yapay zekanın düzlüklerde uçması. Viraj çıkışlarında vesaire çok hızlı oldukları için birçok oyuncu şikayet ediyor bu konuda ve böyle bir sorunun olduğu doğrulandı. Yani oyunda bir problem var, bunu çözmek için uğraşıyorlarmış.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three: Hamilton, Verstappen and Formula One Racing at the Algarve International Circuit.
Sonraki güncelleme paketinde bunu çözeceklerini söylemişler. Bu güncellemede yapılan değişikliklere bakarsak az önce söylediğim gibi gaz pedalı konusunda bir değişiklik var.
Welcome to the Portuguese Grand Prix.
Aynı zamanda bu lastik battaniyeleri, yani formasyon turu öncesinde lastiklerimiz optimum sıcaklıkta oluyordu ki böyle olmaması lazım.
two point nine miles of track at Portimao feature fifteen turns, nine to the right and six to the left. A lot going on at this track, a lot of elevation.
Biraz daha soğuk olması gerekiyor ki biz onu ısıtabilelim.
Leclerc, Russell, Sergio Perez and Sainz, Norris, Fernando Alonso, Ocon and Valtteri Bottas, Magnussen, Tsunoda, Daniel Ricciardo and Gasly, Mick Schumacher, Zhou, Sebastian Vettel and Lance Stroll, Albon and Nicholas Latifi.
Gerçek hayatta bu şekilde. Bu konuyla ilgili bir güncelleme yapılmış. Birazdan zaten göreceksiniz formasyon turunda lastik battaniyeleri sıcaklığı düşürülmüş, gerçek hayata benzer bir seviyede. Sonrasında diğer önemli noktalara geliyoruz. Ön kanat hasarında önceden ön kanadınız tamamen parçalansa bile aracınız önden kayma konusunda kötü bir durumda olmuyordu tuhaf bir şekilde. Hani yarışa devam edebiliyordunuz hiçbir sıkıntı olmadan. Bu konuda bir iyileştirme yapılmış. Artık ön kanat kaybolduğu zaman, kaza yaptığınız zaman yeterince yere basma gücü kaybı yaşayacaksınız. Geçen sene olduğu gibi ki doğal olan bu.
Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate.
Hani bu sene yere basma gücü tabandan üretiliyor tamam ama yine de bu konuda biraz daha saçma konumdaydı oyun, onu düzeltmişler yeni güncelleme ile. Sonrasında geliyoruz antrenman seanslarındaki programlar için zorlukları biraz daha dengelemişler.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out.
Yani bazen çok zor oluyorlardı. İstediğiniz kadar tur atsanız, çok hızlı olsanız bile yapamıyordunuz.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient and watch for those lights.
O konuda bir güncelleme getirilmiş. P C ve Xbox tarafında Gamepad ile yani kol ile oynayanlar için force feedback tarzı yani geri bildirim konusunda güncelleme yapılmış. Sonrasında diğer bir hani görsel hata olarak bunu söyleyebiliriz grafik anlamında. Red Bull'un arka süspansiyonundaki hata giderilmiş. Böyle bir durum söz konusu. Abu Dhabi'deki bir yirmi yedi altındaki zamanlar artık time trial tablosunda yayınlanabilecek, böyle bir not verilmiş. Sonrasında Co-op kariyerde çökme sorunları ve bağlantı sorunları giderilmiş. F bir Life'daki kupa dolabına kupa ekledikten sonraki bunun süper lisans kısmındaki takılma sorunu düzeltilmiş. Sonrasında yine birkaç grafik güncellemesi, işte optimizasyon güncellemesi. Aynı zamanda bu süperkar yani normal yol araçlarındaki bazı grafik sorunları, yani araca bindiğinizde gösterge çalışmıyordu. Onu düzeltmişler yeni gelen güncelleme ile. Ama en büyük sorun ise dediğimiz gibi yapay zekanın düzlüklerdeki hızı. Bu konuyla ilgili çalışmaya devam ediyorlarmış ve sonraki güncellemede düzeleceğini yazmışlar. Gelecek olan diğer güncellemelerde ise yapay zekanın yavaş virajlardaki inanılmaz çekişi düzeltilecek. Sonrasında online taraftaki sıkıntılar yine aynı şekilde düzeltilecekmiş. Birkaç ses sorunu vardı, onu da düzelteceklerini yazmışlar. Ve otomatik viteslerde sıkıntı yaşanıyordu. Zaten bunu daha öncesinde söylemiştim, F bir yirmi iki pistler videosunda bahsetmiştik. Bu konuyla ilgili düzeltmeler gelecek sonraki paketlerde. Evet, şimdilik bu kadar bir güncelleme yapmışlar. Portimao pistinin yanı sıra sonraki güncelleme paketlerinde Çin Grand Prix'si Şangay oyuna eklenecek. Hani bu iki pisti oyunu eklemek bence inanılmaz bir başarı falan değil. Zaten bu pistler yıllardır oyunda var. Portimao geçen sene vardı. Çin Grand Prix'si Şangay zaten iki bin on beşten bu yana oyun motorunda mevcut. Hani bu pistlerin öyle çok da insanları heyecanlandırmadığı ortada. Yapılması gereken, hiç olmuyorsa hani diğer pistleri tarama konusunda hiç artık elleri kolları bağlıysa yapılabilecek bir şey var. O da nedir derseniz iki bin on yedi oyunundaki Malezya Grand Prix'si Sepang'ın alınması, iki bin on sekizdeki ve iki bin on dokuzdaki Hockenheim'ın Almanya'nın oyuna eklenmesi. Bu pistleri oyuna eklerseniz insanlar biraz daha mutlu olacaktır. Özellikle bu iki pistte çok yoğun ilgi var. Hani açıkçası sene başındaki yapılan açıklamalar sonrasında bu konuda ümitliydim ama maalesef şu anda öyle bir durum yok. Tabi değişir mi? Zor, göreceğiz. Şimdilik olaylar bu şekilde.
Yani bence E A'in Codemasters'ı satın almasıyla yeni pistlerin oyuna eklenmesi, D L C ile beraber gelmesi çok büyük oyuncu kitlesi kazandırabilir oyuna ama bunu yapmıyorlar. Özellikle İstanbul Park'ın eklenmesi sonrasında işte örnek veriyorum Mugello gibi pistlerin oyuna eklenmesi gibi örnekler verebiliriz.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Daha aklıma gelmeyen birçok güzel pist var. Ama şimdilik bunları oyunda göremiyoruz maalesef. Bu şekilde devam edeceğiz. Hani şu yapay zekanın hızlanma sorunu çözülsün, diğerlerini bir şekilde idare edebiliriz.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Çünkü oyun oynanamayacak seviyede.
Gap to your teammate behind is two point eight seconds.
Bazen öyle hızlanıyorlar ki yapay zeka seviyesini seksene yetmişe indiresiniz geliyor. Çünkü virajdan öyle bir çıkıyorlar ki, hadi viraj çıkışını geçin. Biraz daha iyi bir çizgiyle zorlayarak yakın kalabiliyorsunuz yine ama en büyük sorun düzlük hızı. Hani E R S açmadıkları halde bile inanılmaz bir hıza sahip oluyorlar. Monza'da birinci sektörde Williams bile bize göre, hatırlayın My Team kariyerinde neredeyse yarım saniye daha hızlıydı. Aynı motora sahibiz, sürüklenmemiz daha iyi. Kanatları sıfıra çektiğimiz halde yine aynı sorun yaşanmıştı. Hani sadece iki viraj var Monza'nın birinci sektöründe.
Check your M F D for a new strategy option.
Ona rağmen yarım saniye civarında fark yiyoruz Williams'tan. Ferrari ve Red Bull'a zaten gelmiyorum bile. Hani bu konuyla ilgili bir an önce bir güncelleme gelmesi şart. Online tarafa geçiş yaptığınızda lobi tarafında böyle bir durum yok. Çünkü tüm oyuncular aynı oyuna sahip olduğu için o kadar çok zorlanmıyorsunuz. Ki bunu Twitch'te canlı yayında görmüştük. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Twitch tarafında F bir yirmi iki yayınlarımız oluyor. Katılmak isterseniz açıklama kısmında link mevcut. Evet, şimdi yarışa dönelim. Biraz da yarışın tadını çıkartalım. Verstappen'le beraber büyük bir mücadele içerisindeyiz.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
altıncı turun sonunda pite geliyoruz. Orta hamura geçiş yapacağız. Neden Lewis Hamilton'la yarışıyoruz? En son burada galibiyeti Lewis Hamilton almıştı. Ve son yarışların formda ismi Lewis Hamilton ve Mercedes de artık yavaş yavaş hızlanmaya başladı. Muhteşem dayanıklılık seviyesiyle beraber neredeyse Ferrari'yi geçecek konuma geldiler takımlar şampiyonasında.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Yarışa yirminci sırada dönüyoruz yedinci turda ama erken pit hamlesiyle lastiklerimizi güzel şekilde ısıtma imkanımız olacak.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
dokuzuncu turda Max Verstappen pitten çıktı. Henüz lastiklerini çalışma aralığına getiremediği için kendisini geçebiliriz. Yarışın bitimine altı tur kala iyi bir noktadayız.
Mercedes'in sürüş hissiyatı gayet güzel oyunda. Hani bu seneki oynanış F bir yirmi ikideki hani alfa versiyonda, bizim ilk bakış yaptığımız versiyonda daha iyiydi. Ama halen daha iyi. iki bin yirmi birde burada bayağı bir zorlanıyorduk. Özellikle birinci sektörün sonunda aracı virajlara fırlatamıyorduk. Bu sene daha iyi. Tabii her güncellemede oyunun oynanışı bir tık daha değişiyor ki bu da biraz saçma açıkçası. Çünkü oyun çıkış yaptıktan sonra insanlar o sürüşe adapte olurken birden değiştirmek pek doğru gelmiyor bana. iki bin yirmi birde yine aynısı yaşanmıştı. yirmi ikide bir önceki versiyonda bir sıfır altı güncellemesiyle oynanış anlamında yine ufak bir değişiklik yaşandı. Evet, onuncu turda Max Verstappen'in yarım saniyelik mesafesindeyiz.
Pace is strong, but be aware these tyres need to go the distance.
Düzlükte uçtuğu için bir türlü yaklaşamıyoruz ki fark ettiğiniz üzere virajlarda yaklaşıyoruz. Sonrasında arayı kapatmak kolay olmuyor. Birinci sektörde kendimiz adına en iyi derece. Red Bull ve Mercedes'in savaşını göreceğiz biraz sonra. Viraj çıkışlarında arkadan kayma sorunları yaşıyor şu anda. İkinci sektör sonlarında fark sıfır nokta yedi saniye civarında. Bu noktalarda arayı kapatıyoruz ama start finish düzlüğünde yeterince E R S'miz olmadığı için bir türlü geçiş aralığına doğru gelemedik. Yarım saniyelik mesafe. Yani start finish düzlüğüne bir sıfır nokta üç saniye civarında çıkış yapmamız gerekiyor ki Alonso'yu geçme şansımız olsun. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz start finish düzlüğünde ama yine atak şansımız yok. Verstappen'in peşinde kalmaya devam ediyoruz. Hani o kadar çok zorluyorum ama birinci sektörde yakınız, üçüncü sektörde yine fena değiliz. İkinci sektörde arayı yakın tutmak kolay olmuyor. Yine yaklaşıyoruz ilk sektörde en iyi derece. İçeriye doğru bir bakış attık ama gerçekçi bir atak şansı yoktu. Belki son turlarda halen daha geçemezsek risk alabiliriz ama bakalım. Start finish düzlüğüne doğru gidiyoruz. Yarım saniyenin altında bir fark var. Yine yakın değiliz. Yine geçemiyoruz Verstappen'i. E R S'miz bitmiş durumda ve en hızlı turu kaydetti rakibimiz.
Verstappen's just done a
Önceki turun aynısı. Birebir olarak aynısı. Yine yakın değiliz Hollandalı pilota. Artık muhtemelen son sektörde bir risk almamız gerekiyor ya da hata yapacak. Yoksa gerçekten zor geçmek Verstappen'i.
on ikinci turun ikinci sektörünü tamamlıyoruz. sıfır nokta üç saniye. Artık iyice baskıyı arttırmış durumdayız. Olası bir hatasında direkt olarak geçeceğiz. Red Bull pilotunu ufak bir arkadan kayma yaşadı. Aradığımız fırsat bu olabilir. Çok yakınız. Max Verstappen'e sıfır nokta iki saniyelik bir fark var. Red Bull kaçıyor. Mercedes kovalıyor start finish düzlüğünde. D R S aktif. Hava koridorundayız. E R S'mizle beraber içeriye doğru geçiş yapacağız. Red Bull pilotu dışarıda. Ve birinci viraja doğru giderken Max Verstappen'i zorlayarak geride bırakıyoruz ufak bir arkadan kayma. Ve lideriz Portimao'da. Yarışın liderliğine yükseliyoruz bu şekilde.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Bitime dört tur kala polden başladığımız yarışta tekrar lideriz. on dördüncü turun sonunda farkın sıfır nokta dokuz saniye olduğunu görüyoruz. Birinci ve üçüncü sektörde hızlı olduğumuz için arayı açıyoruz ama ikinci sektörde çekiş bölümlerinde arayı kapatıyor. Sonraki güncelleme ile beraber bu sorunlar çözüldüğünde çok daha iyi bir oyuna sahip olacağız.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
En azından hatalardan biraz daha arındırılmış olacak.
Okay, so we're leading our teammate by eight point five seconds.
Şimdi son turda, zafer turunda full odaklanıyoruz.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Damalı bayrak sallandı ve Portimao'da yarışı kazanıyoruz. Lewis Hamilton'la beraber keyifli bir yarıştı. Yarışın ilk bölümünde güncelleme notlarına değinirken ikinci bölümde yarışa odaklanmış olduk.
Ah, fantastic drive. That's just fantastic. Amazing. Deliver this result.
Sergio Perez de podyumda Verstappen'i mağlup ediyoruz bu şekilde ve Mercedes'e Portimao'da üçüncü galibiyetini getirmiş oluyoruz bu şekilde.
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalize on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top
Evet, böylelikle bir F bir yirmi iki videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım keyif almışsınızdır.
Yeni videolardan ve F bir yirmi iki, F bir Manager videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz da mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
To be Lewis Hamilton. I mean, he pulled off some impressive feats out there on track today, even by his high standards.